Ben bir fizik öğrencisiyim. Calculus ve fiziğe çalışıyorum ve bu calculus'e çalışırken kendim öğrenmek için bu videoları çekmeye karar verdim. Amacım öğrenmek. Ee, düzenli bir şekilde umarım atabilirim videoları. Umarım yardımcı da olabilirim, bilmiyorum. Ama amacım öğrenmek bu kanalda. Yanlış yapmamaya özen göstereceğim ama yanlışlarım olabilir. Yani en baştan başlayarak öğrendiklerimi öğretmeye çalışacağım öğrenmek için. Şimdi şu an öncelikle calculus'ten, calculus hazırlık olarak bilmemiz gereken konulardan başlayacağım. Ve de e, bunları İngilizce olarak yazacağım. Ama Türkçe olarak anlatacağım. Yani notlarım genelde İngilizce içerikli olabilir ya da kullandığım terimler İngilizce olabilir. Ama Türkçe bir şekilde anlatırım. Yani Türkçe, İngilizce karma bir şey olacak yani. Şimdi en basit olarak başlayalım. Bizim bu dersler dizisinde ihtiyacımız olan number tipi real numbers. Real numbers. Real numbers'ın türlerine bakacak olursak bir. Natural numbers. Natural numbers nedir? Birden sonsuza kadar giden bir, iki, üç sonsuza kadar gider sayılar dizisidir. Ve sıfır buna dahil değildir. Tamam mı? Eşitliği sıfır. Kötü bir gösterim oldu ama hemen bu şekilde gösterdim. iki. Integers. Integers dediğimiz sıfırla artı bir, eksi bir sayı doğrusu üzerinde eksi sonsuza artı sonsuza giden rasyonel olmayan sayılardır. Yani bunu nasıl anlatabilirim işte? sıfır, artı eksi bir, artı eksi iki. Zaten bunları bildiğinizi varsayıyorum. Hızlı, hızlıdan geçelim. üç. Rational numbers. Numbers. Çok basit olduğunu farkındayım. Sadece minik bir değinmek istiyorum. Rational numbers'ta A bölü B şeklinde yazabileceğiniz sayılardır. Ne oldu işte? bir bölü ikidir, üç bölü dörttür. Yahut iki de bir rational number'dır. Natural number'larla integer'lar da bir rational number'dır. Çünkü iki, iki bölü bir şeklinde yazabilirsiniz. Yahut eksi üç, eksi üç bölü bir şeklinde yazabilirsiniz. Tamam.
Rational number'ların da hemen nasıl yazıldığına bakmam gerekiyor. İki tipi var. Bir, terminating, terminating, terminating natural numbers. Terminating natural numbers'larımız sonlu gibi görünen, yani nasıl diyelim, bir nokta yirmi sekiz yazdık, bitti. Sonunda sadece istediğimiz kadar sıfır bulundurabildiğimiz sayılar sonsuz sıfırlar dizisi. Ama sayı bir nokta yirmi sekizdir. Tamam. Ne olsun mesela? bir olsun. biri bir nokta sıfır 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 şeklinde yazabiliriz. Yani sonu sıfırla biten, e, sayılardır diyelim. Hmm, noktadan sonra bir noktadan sonra sıfır, sonsuza kadar sıfıra devam eden sayılar diyelim, tamam mı? Repeating dediğimizde repeating numbers'da bildiğiniz üzere devirli dediğimiz, devirli olarak bildiğimiz sayılardır. Devirli sayılar hemen gösteriminde hemen yapalım. bir nokta yirmi sekiz yirmi sekiz diye giden bir sayıyı sonsuza kadar bir nokta yirmi sekiz devirli şeklinde gösterebiliriz. Yahut bir nokta üç on iki on iki on iki olarak giden bir sayıyı sonsuza kadar bir nokta üç on iki devirli olarak gösterebiliriz. üçün üzerine devir işareti koymamak kaydıyla, çünkü on ikiler ıı, tekrar ediyor. Hemen bundan sonra da bu videodan sonra hemen şeylere değinelim. Bir devirli sayıyı nasıl rasyonel olarak yazabiliriz? Ona bir değinelim.